Yeni bir kurultaya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz aslında TAN takımın kurultayı. Önce bir eleme olacak. Son görev oyununda kaybettikleri için yeni adayları açıklayacaklar. Öncesinde eleme potasındaki Özgür ve Buse'ye söz vereceğim. Özgür'le başlayalım.
Abi çok karmaşık bir duyguymuş bu elime potasında olmak. Yani kendimi bir haftadır hiçbir şekilde hiçbir şeye kurmadım. Yani giderim ya da kalırım diye. Çünkü giderim diye kursam kaldığımda üzülecektim. Kalırım diye kursam gittiğimde üzülecektim. O yüzden akışına bıraktım. Bakalım kısmet.
Buse,
Ben iki şıkkada kendimi çok hazırladım. Bu olursa böyle olur, bu olmazsa böyle olur şeklinde. İlk defa potada değilim zaten. O heyecanımı ilk potada oluşumdan sonra <laughs> yendim. O yüzden de bekliyorum. Karara saygım sonsuz.
bir hazırlık yapmışsın bugün sanırım.
Yaptım.
Evet, İsa komutana sebebiyle birlikte kimi göndereceğini sormak istiyorum.
Teşekkürler Hasan Bey. Özgür ve Buse iki sevdiğim yarışmacı ve az sonra birisinin ismini söylemek zorundayım maalesef. Öncelikle çok kısa takıma değinmek istiyorum ben. Takımın gidişatından gayet memnunum. Aldıkları eğitimleri sahaya yansıtıyorlar, çok güzel yansıtıyorlar. Zaten sonuçları görüyoruz. Erzak ve tesisat oyununda yine lütfen yanlış anlamayın. Siyah takımın hepsi işaretlendi. Erzak çantası alındı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Başarıları takımın başarısıdır. Başarısızlık benimdir. Mecit oyunlarda deneyimsiz olduğu için, yeni geldiği için daha deneyimli bir yarışmacı oraya monte edebilirdim veya liderimiz edebilirdi. Sağlık olsun. Çünkü drone'la izlediğimde sağ tarafı Mecit tutması gerekirken sola gelince İbrahim otomatikman sağ tarafa geçiyor. Kanat düşüyor ve ne oluyor daha sonra işte böyle böyle derken sanırım Özhan'dı. Bir anda bunların dibinde bitince Mecit işaretleniyor ve farkında olmadan İbrahim'i önünü perdeliyor ve maalesef muhteşem bir oyun heba olmuş oluyor. Üzücü bir durum. Herkesin burada emeği var ama böyle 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 tecrübe kazanacağız. Üzücü bir durum ve maalesef bir isim söylemek zorundayım. İkisi de değerli. Haftalar geçti. Açlar, yoruldular. Artık mental olarak çöküşe geçtiler. Takımın güçlü olması her zaman için benim için önemli. Takımın geleceği için. TAN takımından üzülerek göndereceğim isim Özgür.
Evet Özgür.
Bu güçlü takımın bir parçası olmaktan her zaman gurur duydum. Çok güçlü bir takımız gerçekten. Sadece basit böyle istemsizce oluşan kural hataları yüzünden her hafta birini elemek zorunda kalıyoruz. Burada çok iyi deneyimler elde ettim. Özellikle İsa komutanımızın bize kattığı çok şeyler var. Ben daha önceden hiçbir takım oyununda oynamadım. Bireysel sporlar yaptım. Burada takım olmayı öğrendim. Bütün arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ediyorum.
İnşallah senin için her şey iyi olur bundan sonra.
Teşekkür ederim Hasan abi.
Yolun açık olsun. Arkadaşlarınla vedalaşabilirsin. Yükselmeler oluyor ama iki takım tarafından severek ve alkışlanarak gitmek de çok güzel bir duygu olsa gerek. Herkese de nasip olmaz diye düşünüyorum.
Evet abi.
Tekrar yolu açık olsun diyelim.